Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankamızdaki çalışmalarımıza açıortay konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın konuyla ilgili verdiği bilgilerle başlayalım. Başlangıç noktası açının köşesi olan ve açıyı iki eş parçaya ayıran ışına açının açıortayı adı verilir. Demiş ve örnek vermiş. A B C açısının ölçüsü gördüğünüz gibi altmış derece. altmışın yarısı otuz derece olduğu için bu açıyı tam ortadan ikiye böleriz çocuklar. otuz derece otuz derece olacak şekilde böldüğümüzde burası otuz derece, burası da otuz derece. Bu ışının üzerinde bir nokta belirler. D noktası diyelim. B D ışını A B C açısının açıortayıdır deriz. Çünkü iki eş açıya böldü. Burada böldüğü açılardan birisi A B D açısı. Bunu parantez içerisine alır. Üstüne açı işareti koyar. Önüne de M yazarsak A B D açısının ölçüsü demektir bu. Eşittir buradaki D B C açısının ölçüsüne şeklinde gösterilir. B D ışını burada A B C açısını iki eş parçaya ayırdığı için B D ışını A B C açısının açı ortayıdır denir. Gelelim çalışmalarımıza. Birinci çalışmamızda kareli kağıtta açıların açıortaylarını açı ölçer kullanarak çiziniz demiş. Çocuklar, buradan açı ölçer kullanarak göstermemiz biraz zor ama size tarif edeceğim ben. Açı ölçerinizi alın ve alt tarafı bakın şu şekilde kollardan birinin üzerine tam oturacak şekilde açı ölçerinizi yerleştirin. Bu şekilde. Bu açı ölçerin ortasında tam merkezde bir nokta vardır. Burayı açının başlangıç noktasına getirin. Yani köşesine getirin. Sonrasında ise bakın açı ölçerimizin bu şekilde üzerinde dereceler yazar. Bir kolumuz sıfırı gösterecek şekilde burası on, burası yirmi, bu şekilde gider. Diğer kolumuzun gösterdiği derece açının ölçüsüdür. Bakın bu açı doksan derece, doksan derecelik bir açıdır. Bunun açı ortayını çizeceksek eğer doksanın yarısı kırk beş derece olduğu için burada kırk beş dereceden geçecek şekilde bir ışın çizilir. Şurası kırk beş dereceyi gösterecek. İşte bu ışın bu açının açı ortayıdır. Burası kırk beş derece, burası kırk beş derece olmak üzere iki eşit parçaya bölmüştür.
Şimdi diğerlerini de aynı şekilde sizler açı ölçerinizi açının köşesine ortası gelecek şekilde yerleştirin. Bir kolu mutlaka, bakın bu bir kolu açının sıfır derecesini, açı ölçerin sıfır derecesini gösterecek. Sonra diğer koluna bakacaksınız. Açının ölçüsünü bulduktan sonra yarısından ayıracak şekilde merkezden başlayan, yani başlangıç noktasından başlayan, köşeden başlayan bir ışın çizeceksiniz. Açı ölçeri çizmiş olursunuz. İkinci açımızda da burada kareli kağıt üzerinde tarif edeceğim. Bakın tam köşeye gelmiş bir ucu. Diğer ucu da tam köşeye gelmiş ve aynı hizadalar. Dolayısıyla bu açının açıortayı tam ortadan şu şekilde çizilmiş olacak. Tabii bunu ölçerek yapmanız daha kolay ve net bir açı ortay çizmenizi sağlayacak. Burada da şöyle bir açıortay çizilecek. Sizler biraz önce tarif ettiğim gibi açı ölçerinizde ölçerek yapabilirsiniz. Yine burada da kareli kağıt olduğu için bakın uçlar tam köşeye gelmiş. Tam köşeye geldiyse problem yok. Bu açıyı bölmek kareli kağıt üzerinde çok kolaydır. Şu şekilde tam iki eş parçaya bölerek açıortayını çizmiş oluruz. Diğer bir çalışmamızda izometrik kağıttaki açıların açıortaylarını açı ölçer kullanarak çiziniz demiş. Yine aynı şeyi yapalım. Bakın burada da tarif edeyim ben. Açı ölçerinizin alt tarafını bakın şu şekilde yerleştirin. Açının kollarından birinde biriyle tam çakışacak şekilde yerleştirdikten sonra açı ölçerin ortasındaki noktayı buraya, açının başlangıç noktasını tam köşesine getirin. Sonrasında çocuklar açı ölçerimiz bize bir kolu tam çakışık şekilde olduğu için sıfır dereceyi gösterecek burada. Diğeri de burada altmış dereceyi gösteriyorsa atıyorum bu açı altmış derecelik bir açıdır. Bu açının açıortayı otuz, otuz iki eş parçaya bölecek şekilde böyle bir ışınla gösterilir. Ve bu açıortay bu açıyı iki eş açıya ayırır. Diğer bir açımız dik açı. Dik açıda bakın bu şekilde noktalardan yararlanarak iki eş parçaya bölebilirsiniz ama açı ölçerle ölçmeniz sizin için daha kolay olacak. Burada da şöyle bir açı ölçü, açı ortayımız olacak. Bu şekilde ölçerek yaptığımızda bu açıda da böyle bir açıortay çizilecek.
Gelelim üçüncü etkinliğimize. Aşağıdaki açıların açıortaylarını açı ölçer kullanarak çiziniz demiş. Yine aynı şekilde bakın açı ölçerinizi yerleştirdiğinizde bir kolunda açı ölçerimizin sıfır yazacak. Diğer kolun geçtiği ölçü de yüz yirmi dört derece olacak. Açı ölçerinizi yine tarif edelim. Bu açının köşesine açı ölçerin ortası gelecek şekilde biraz daha belirgin çizelim. Yerleştirin. Bakın bir taraf bir kol bu açı ölçerin alt tarafıyla aynı hizada bu şekilde ve açının köşesi bizim açı ölçerimizin ortasındaki nokta olacak. Şu şekilde yerleştirdiğimizde bakın bir kol sıfırı gösterirken diğer kol yüz yirmi dördü gösteriyor. yüz yirmi dördün yarısı altmış iki derecedir. Dolayısıyla açı ölçeriniz de burada altmış iki derecenin olduğu yeri bulup köşeden bu noktadan geçecek şekilde bir ışın çizilir. Ve bu ışın burayı altmış iki derece, burayı altmış iki derece olarak ortadan ikiye bölmüş olur. Diğer bir açımızda A B C açısı kırk iki derecelik ölçüsü var. Yine çocuklar kırk ikinin yarısı yirmi bir derecedir. yirmi bir derece, yirmi bir derece olacak şekilde burada tarif ettiğim gibi açı ölçerinizi koyarak açılarımızı iki eş parçaya ayırabiliriz. doksan derecelik açıyı kareli kağıt üzerinde bakın kollardan biri yatay çizgiler üzerinden, diğeri de dikey çizgiler üzerinden gidiyor. Tam karelerin köşelerinden geçecek şekilde bir ışın çizdiğimizde kırk beş derece, kırk beş derece iki eşit parçaya bölmüş oluruz. elli sekiz derecenin açıortayını çizecek olursak nedir? Yarısı yirmi dokuz derece olduğu için yirmi dokuz derece, yirmi dokuz derece şeklinde iki eş parçaya ayırmış oluruz. Dördüncü etkinliğimizde aşağıdaki açıların ölçülerini açı ölçer yardımıyla bulunuz ve açıortayların oluşturduğu açıları belirleyiniz demiş. Yine çocuklar bunların ölçülerini açı ölçerle bulmanız gerekiyor. Atıyorum bir tane örnek vereceğim. Açı ölçerimizi yerleştirdik. Bir kolumuz açı ölçerimizde çakışık. Şu şekilde. Ve açı ölçerimizin ortasındaki nokta burada tam açının köşesine gelecek. Burası sıfırı gösterirken diğer kolumuzun gösterdiği derece Diyelim ki burası yüz otuz derece geldi. Ölçmedim. Sadece tarif ediyorum. yüz otuz derece geldiyse yarısı altmış beş derecedir yüz otuzun. Burada altmış beş dereceyi bulup açının köşesinden bu noktadan geçecek şekilde bir ışın çizeriz. Burası altmış beş, burası altmış beş derece olarak ikiye bölmüş oluruz. Diğerlerini de yine ölçerek bu şekilde yapabilirsiniz. Beşinci etkinliğimizde B, A ve C aynı doğru üzerindeki noktalardır. D A E açısının ölçüsü yirmi dört derece ve A E ışını D A C açısının açıortayı olduğuna göre B A D açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi bu sorularda da bakın açıortay hangisi, hangi açının açıortayı ona bakmak lazım. D A E açısı burası yirmi dört derece. A E ışını, A E ışını da bu ışın ne demiş? D A C açısının, bu açının açıortayıdır demiş. Burası yirmi dört derece ise E A C açısı da yirmi dört derecedir. Çünkü açıortay var orada. Eşit iki parçaya bölmüş. B A D açısının ölçüsünü bulmak için de burada bir doğru açı var. Bakın buradaki açı yüz seksen derecelik bir doğru açıdır. yirmi dört derece ile yirmi dört dereceyi toplar. kırk sekiz derece. yüz seksen dereceden çıkarırsak ondan iki çıktı iki, yediden dört çıktı üç, bir. yüz otuz iki derece. Bakın burayı yüz otuz iki derece olarak buluruz. B A D açısının ölçüsü yüz otuz iki derecedir. Altıncı etkinliğimizde yandaki A B C üçgeninde A D doğru parçası B A C açısının açıortayıdır. Üçgende verilenlere göre A D B açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Verilenlere bakalım. A D doğru parçası, yani bu doğru parçası çocuklar, B A C yani bu açının, şu açının açıortayıdır demiş. Biz buradan ne anlayacağız? Bu açıyla bu açı birbirine eşit demektir. Bakın şöyle çizgilerle de göstermiş. Bu iki açı birbirine eşit. Şimdi A B C üçgenimizin, bu üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. yüz seksen dereceden verilen iki açıyı çıkarırsak kırk ile otuzu toplar.
yetmiş. yüz seksen dereceden çıkarırsak yüz on derece olarak buluruz. Nereyi buluruz? Burayı buluruz. yüz on derece. Tabi bu iki eşit açının toplamı yüz on derece. yüz onu ikiye bölersek, iki eşit açı var orada. yüz onu ikiye böldüğümüzde elli beş derece olur. O zaman bu açı elli beş derece, bu açı elli beş derecedir. Yani D A C açısı da elli beş derece, D A B açısı da elli beş derecedir. Sonra bakın burada soru işaretini arıyoruz. A D B açısını. A D B açısının olduğu küçük üçgen. Şu taradığım üçgen de iç açıların toplamı yüz seksen derecedir. Yani elli beş derece ile otuz dereceyi toplar. yüz seksenden çıkarırsak A D B açısının ölçüsünü bulmuş oluruz. elli beş, otuz da toplandığında seksen beş derece. yüz seksen dereceden seksen beş dereceyi çıkarırsak doksan beş derece olarak bulunur. A D B açısının ölçüsü eşittir doksan beş derecedir. Buradaki soru işaretiyle gösterilen açı. Yedinci etkinliğimizde yandaki A B C üçgeni eşkenar üçgendir. D C doğru parçası A C B açısının açıortay olduğuna göre C D A açısının kaç derece olduğunu bulunuz demiş. Şimdi çocuklar, eşkenar üçgenlerin iç açıları altmış, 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 yani iç açıları da eşittir. Kenarları eşit olduğu gibi eşkenar üçgenlerin. Bunu tespit ettikten sonra bakın burada burayı tarıyorum. İki eş açı var. altmış derecelik açı D C doğru parçası açıortay olduğu için iki eş parçaya bölünmüş. altmışı ikiye bölersem otuz derece olur. Dolayısıyla burası otuz derece, burası da otuz derecedir. Şimdi de soru işareti olan üçgenin, şu üçgenin, taradığım üçgenin iç açılarından yola çıkarak soru işaretini bulalım. A D C açısını bulalım. Çocuklar, iç açılarının toplamı, yani A'nın, D'nin ve C'nin, D derken A D C açısının ve D C B açısının ölçüsü toplamı yüz seksen derecedir. Burada bir daha göstereceğim size şu şekilde. Bakın bu açının, bu açının ve bu açının toplamı yüz seksen derecedir. Burada biz altmış derece ve otuz derece dik açıları biliyoruz iki tanesini. altmış ile otuzu topladığımızda doksan derece olur. üç açının toplamı yüz seksen derece olduğu için doksanı çıkarırız. doksan derece olarak buluruz. C D A açısının ölçüsü doksan derecedir. Burası doksan dereceymiş.
Evet, bakalım bu konumuz burada bitti. Diğer konularımızı ilerleyen günlerde veya saatlerde kanalımıza yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.